Formları görmüştük. Nasıl yapıyorduk? Şöyle bir hatırlayalım kısaca. Geldim sacımı oluşturdum. Formlar dedim. Buradan rastgele bir form seçtim. Geldim şöyle özelliklerini değiştirebiliyordum. Yine şuradaki ölçülerde konumlamasını yapabiliyordum. Veya şuradan döndürme açısı da girebiliyordum. Hatta girelim. Şöyle kırk beş derece olsun. Bir tane şöyle koydum. Ve bir tane de şöyle bıraktım. Ve gelip onayladığınız zaman otomatikman oluşuyordu. Sonradan tıkladığınız zaman yine aynı ölçüleri görüyordunuz. Bu ölçüleri yine değiştirme şansınız var. Ancak ben hazır formlardan kullanmak istemiyorum. Geldim şuradan şöyle bir dikdörtgen çizeceğim. Ve şöyle merkezinden aldım. Ve gelip şu bölümleri trimliyorum. Şöyle bir yüzey oluşturmam lazım çünkü. Eğer ki o çizgiler kalırsa iki tane yüzeyim olmuş olacaktı. Geldim üç boyuta geri döndüm. Bunu seçtim. Yine formlar bölümünde iki tane seçeneğim var. Birisi kabartma, birisi de delgi. Eğer siz delgi derseniz burayı delecektir. Kabartma derseniz de bir kabartma oluşturacaktır. Geldim kabartma dedim. Şurada bazı özelliklerim var. İşte uzaklık gibi, yuvarlan yarıçapı gibi, çekme açısı gibi bunları değiştirebilirsiniz. Veya onayladığınız zaman direkt olarak kabartmanızı oluşturur. Şöyle bir kere geri aldım. Ve geldim dedim ki üst yüzü kaldır. Ve şimdi onayladığım zaman bakın verdiğiniz açıya göre biraz da şu üst bölümü kopartarak formunuzu oluşturacak. Yine şöyle geri alayım. Yine dilerseniz buradan deliklere oluk aç dediğimiz, yani delik varsa eğer ki parçanızda pahlı olarak oluşturacaktır. Şu an için bir deliğimiz olmadığı için çok da mühim değil. Üst yüzü kaldır dedim, onayladım ve oluşturdum. Bunu gelip şöyle altıgensel bir şekilde bile yapmanız mümkün. Geldim bir altıgen koydum. Geldim kabartma dedim. Bu yüzümü seçtim. Ölçülerim aynı. Onayladığım zaman bu şekilde işlemimi oluşturur. Yine geleyim. Şöyle bir dikdörtgen çizeyim. Şu delgi işlemimizi de görelim. Geldim bunu seçtim. Burada boyunca derseniz sacın tamamını kesecektir veya kısmi bir kesme de ekleyebiliyorsunuz. Örneğin sıfır virgül beş milimetre dedim. Ve gelip bunu onayladığım zaman bu şekilde bir kesme de yapmanız mümkün.